Kayseri'de Erciyes eteklerinde kış mevsiminde bile sertifikalı çilek fideleri yetiştiriliyor. Türkiye'de üretilen çilek fidelerinin yaklaşık yüzde altmışı bu bölgede üretiliyor. Fideler yurt içi ve yurt dışından yoğun talep görüyor.
Türkiye, dünya çilek üretiminde beşinci sırada, ihracatında ise on ikinci sırada yer alıyor. Çilek fidelerinin yaklaşık yüzde altmışı ise Kayseri Develi'de üretiliyor. Bölgede üretilen çilek fidelerinin hepsi sertifikalı. Erciyes eteklerinde kış mevsiminde bile üretim devam ediyor. Bölge iklim ve toprak yapısı olarak çilek fidesi üretimine uygun.
Toprak yapısı e, bana göre uygun. Neden? P H'sı güzel, e, volkanik torf toprak. Suladığınız zaman su tutma kapasitesi yüksek. İnanılmaz fazla su da istemiyor.
Develi'de üretilen çilek fideleri dokuz ülkeye ihraç ediliyor.
Biz de e, burada yaptığımız sökümlerde fidelerimizi soğuk hava deposuna koyarak üretim e, ya da dikim zamanı gelen e, bitkileri dikim yerlerine e, sağlıklı bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani yaklaşık yirmi beş milyon bir üretim kapasitemiz var.